Baba Torik.
Premier Lig'de Swansea'de Liberty Stadında Swansea kümedeki son maçlarını oynadığını düşündüğümüz Wolverhampton'ı konuk edecek. 12. sıradaki Swansea'nin 43 puanı var. Wolves ise son sırada ve 23 puanda, en yakın rakibine 8 puan uzaklıkta ve bugün çok büyük ihtimalle bu resmileşecek. Artık gelecek sezon Championship'te oynadığı resmiyet kazanacak. Son 3 maça 8 puan en az farklı girerse. Wolves geçen hafta evinde Manchester City'ye 2-0 yenildi. Swansea ise deplasmanda Bolton ile 1-1 berabere kaldı. Wolverhampton tabii geçen sene de son maçlarda kümede kalmayı başarmıştı ama bu sene aynı başarıyı gösteremeyecek gibi gözüküyor. Son 7 maçta sadece 1 puan çıkarttı. Swansea ise son iki maçında 4 puan aldı ve bir ara girmiş olduğu formsuz dönemi atlatmış gözüküyor. Sezonun ilk maçında Wolverhampton'daki maç 2-2 berabere bitmişti. Ama Swansea Liberty stadında çok üstün, birçok devi burada saf dışı bıraktı. Çok az gol yiyor. Wolves karşısında çok ben zorlanacaklarını zannetmiyorum. Çok büyük bir sürpriz olur bu hafta için. Banko bir maç bu. Swansea kazanır diyorum.
Baba Torik.